All I care about is money in the city that I'm from. I'ma sip until I feel it, I'ma smoke it till it's done. I don't really give a fuck, and my excuse is that I'm young and I'm only getting older. Somebody should've told you I'm.
Evet arkadaşlar, hilemiz şu şekilde. Şöyle göstereyim en baştan. İstediklerinizi açabilirsiniz. Hep çalışıyor zaten. Ve videonun son 2,5 dakikası falan hileyi nasıl indireceğinizle alakalı. Eğer indirmeyi bilmiyorsanız orayı izleyebilirsiniz. Şöyle ben indireyim. Neler olduğunu görün. Bakın, istediğinizi açarsınız. Bazı şeyler ağır olduğu için onları açmayın. Kastırır telefonunuzu, oyundan atmasını sağlar. Ağır olmayan hileleri açın. Şimdi videomuza devam edelim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet arkadaşlar, link açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Çünkü ben her videoya bu kısmı koyacağım. Yani link açıklama kısmındaki doğru. Benim şu an videodaki değil, onu belirteyim. Linke gitmek için tıklayınız var. Ona basıyoruz. Şimdi biraz geç açılıyor. Benim internetim yavaş. Onu belirteyim. Ping çıkıyor zaten oyunda da internetimde şu an. Kanala abone olarak tıklıyoruz ve benim kanalıma yönlendirecek sizi. Benim kanalıma abone olacaksınız ve bildirimleri açacaksınız. Böylece bildirimleri açarak en güncel hilelerden de haberdar olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi bildirimleri de açalım. Şimdi tekrar Chrome'a dönüyoruz. Şimdi YouTube videosunu beğen. Oraya tıkladık. Şimdi size hangi video atarsa o videoyu beğeneceksiniz. Yani like atacaksınız. Şimdi tekrar Chrome'a döneceğiz. Bağlantınızı alına tıklıyoruz. Go to your link diyoruz. Bağlantınıza gidin. Şimdi burada devam etmek için tıkla diyeceğiz. Ve böyle bir şey çıkarsa karşınıza hep izin verdiğini arkadaşlar. Zaten size bildirim göndermiyor. Gönderse bile sonradan kapatabiliyorsunuz ayarlardan. Şimdi 5 saniye bekledik. Linke git diyoruz. Açılan sayfadan geri tuşuna basarak geri gelin arkadaşlar. Başka bir uygulama açtıysa da tekrar Chrome'a geri dönün. Linke git'e tekrar basıyoruz. İzin ver ve devam et diyoruz buradan. Şimdi de izin ver diyeceğiz. Eğer sizi yönlendirmezse bir daha izin ver ve devam ete basın. Bu sefer direkt yönlendirecek. Şimdi Mediafire'nin şeyi açıldı işte. Burada da bu megabyte sizde farklı olabilir. Çünkü her videoya ben bu kısmı koyacağım. Yani tekrardan video çekmemek için. Siz açıklama kısmındaki linkten indirin mutlaka. Bu hangi videodan izliyorsanız işte onun açıklama linkinden indirin.
All I care about is money in the city that I'm from.
Şimdi bu şekilde iniyor zaten. İndirdikten sonra cihazınıza kuracaksınız.
I'ma sip until I feel it, I'ma smoke it till it's done. I don't really give a fuck, and my excuse is that I'm young and I'm Only getting older. Somebody should have told you I'm on one. Yeah, fuck it, I'm on one. Yeah, I said I'm on one. Fuck it, I'm on one.